Pitaka, Sanskritçe ve Pali dillerinde sepet anlamına gelir ve Budizm'deki kutsal metinleri ifade eden bir terimdir. Budist öğretilerini içeren bu metinler, genellikle Tipitaka, üç seperak adlandırır ve Budizmin temel doktrinlerini, etik kurallarını ve ruhani rehberlik öğretilerini barındırır. İşte Pitaka hakkında detaylı bilgiler. Tipitaka, Üç Sepet. Tipitaka, Budist metinlerin üç ana bölüme ayrılmış halidir. bir. Vinaya Pitaka. Budist rahip ve rahibeler için belirlenmiş kuralları içerir. Manastır yaşamını düzenleyen ve toplumsal uyumu sağlayan etik ve disiplin kurallarından oluşur. Patimokkha adı verilen rahiplik kuralları burada yer alır. iki. Sutta Pitaka, Söylem Sepeti. Buda'nın öğretilerini, konuşmalarını ve diyaloglarını içerir. Farklı konularda rehberlik sağlayan, etik ve ruhsal gelişime dair söylemleri kapsar. Beş bölümden oluşur. Digha Nikaya, uzun söylemler. Majjhima Nikaya, orta uzunluktaki söylemler. Samyutta Nikaya, konulara göre gruplandırılmış söylemler. Anguttara Nikaya, sayılara göre düzenlenmiş söylemler. Khuddaka Nikaya, kısa metinler ve şiirler. üç. Abhidhamma Pitaka, Yüksek Öğreti Sepeti, Budist öğretilerin felsefi ve psikolojik analizini içerir. Buda'nın düşüncelerinin derinlemesine bir yorumu ve açıklamasıdır. Zihin, gerçeklik ve insan deneyimi üzerine teorik bir çerçeve sunar. Tipitaka'nın özellikleri, dil. Tipitaka metinleri genellikle Pali dilinde yazılmıştır. Ancak daha sonra Sanskritçe, Çince ve Tibetçe gibi farklı dillere çevrilmiştir. Kanonik metinler. Tipitaka, Theravada Budizminin en önemli kanonik metinleridir. Diğer Budist okullarda farklı metinler de kutsal kabul edilir. Tarihçe ve yazım süreci, sözlü gelenek. Buda'nın öğretileri başlangıçta sözlü olarak aktarıldı. M üçüncü yüzyılda Sri Lanka'da yazıya geçirildi. Yazıya geçirilme, Pali kanon olarak bilinen bu metinler, ilk kez palmiye yapraklarına yazılarak korunmuştur. Tipitaka'nın önemi. bir. Budist öğretilerin temeli. Budizmin ahlaki, manevi ve felsefi öğretileri bu metinlerde yer alır. iki. Evrensel değerler. Sevgi, şefkat, bilgelik ve disiplin gibi evrensel değerleri öğretir. üç. Manastır yaşamı. Rahipler ve rahibeler için bir yaşam rehberi olarak kabul edilir.
Vinaya Pitaka Tipitaka'nın ilk bölümüdür. Diğer iki bölümden daha kısa olan Vinaya Pitaka keşiş ve keşişelerin uyması gereken kuralları ve manastırın işleyişine dair hususları içerir. Literal olarak disiplin anlamını taşıyan Vinaya, isminin de işaret ettiği gibi bir kurallar ve düzen kitabıdır. Manastır sisteminin şekillenmesinde temel kaynaktır. Bu anlamda gelenek, Vinaya'nın kökeni olarak Buddha'ya işaret eder. Tüm bunlarla birlikte Vinaya literatürünün zaman içinde geliştiği ve dönüştüğü yönünde açık izler mevcuttur.
Vinaya kurallarının asırlar öncesine uzanan geleneksel yapısının, modern bakış açısı tarafından anlamlandırılmasında kimi zaman zorluk çekildiği görülür. Buna karşın Budist gelenek, Sangha'nın keşiş, manastır teşkilatı bir kırılma yaşamadan çağlar boyunca ayakta kalmasında Vinaya'nın önemli bir görev üstlendiği üzerinde durur. Vinaya Pitaka üç ana bölümden oluşur. bir. Suttavibhanga. Suttavibhanga keşişlerin ve keşişelerin uyması gereken Patimokkha adı verilen kuralları içerir. Söz konusu kuralların ihdas edilmesine sebep olan olaylar da bu bölümde kendine yer bulur. Patimokkha çerçevesinde keşişler için, keşişeler için üç yüz on bir kural belirlenmiştir. Bu kuralların ihlali, en ağırı sandadan atılmak, en hafifi uyarılmak olan bir dizi cezayı ve muameleyi gerekli kılar. iki. Khandhaka, Mahavada ve Chullavada ismiyle iki temel kısmı içeren Khandhaka. Sangha'nın organizasyonu, keşişliğe ve manastıra kabul, keşişlerin giyecekleri ve yiyecekleri gibi konuları işler. Bunlar dışında bir takım kataka hikayelerini ve ilk iki konsile dair kimi anlatıları da barındırır. üç. Parivara, Suttavibhanga ve Khandhaka'daki malumatı özetleyen ek niteliğinde bir bölümdür. Sutta Pita, Sutta kelimesi, ilk dizi, söylev, vecize gibi anlamlara gelir. Budist kutsal literatür bağlamında, söylem anlamını yüklenmesi daha uygundur. Bu çerçevede Sutta Pitaka, Budist öğretiye, Dhamma dair suttaların yani söylevlerin toplandığı bölümdür. Suttaların çok büyük bir kısmı Buddha'ya aittir. Bununla birlikte önde gelen keşişlere atfedilen suttalar da vardır. Doğrudan Buddha'nın ağzından çıkan ö yumuşak öğretileri içerdiği için Sutta Pitaka, Tipitaka'nın en önemli kısmı kabul edilir. Sutta Pitaka'da bir kısım suttalar tekrarlar barındırması sebebiyle kısaltılarak yazılmıştır. Bu durum toplam sutta sayısını tespit etme hususunda karmaşıklık yaratmaktadır. Ancak en sıkı yaklaşımla dahi altı bin civarında sutta mevcuttur. Diğer türlü bir bakışla suttaların sayısını on bini aşacak şekilde tespit etmek mümkündür. Suttalar çoğunlukla düz yazı biçimindedir ancak tamamen dizelerden oluşan ya da düz yazı ve dizelerin bir arada olduğu suttalar da vardır. Suttaların bir kısmı şöyle işittim ifadesiyle başlar. Bunun sebebi sutta metinlerinin ilk aktarıcısının Keşiş Ananda oluşudur. Zira geleneğe göre sutta metinleri, Buddha'nın ölümünün ardından aynı yıl düzenlenen ilk konsilde Keşiş Ananda tarafından baştan sona ezbere okunmuştur. Doğal olarak Ananda, bu öğretileri Buddha'dan naklettiğini söz konusu ifadeyle belirtmiştir. Kimi sutta metinlerinde Buddha'nın bu söylevi nerede, ne zaman ve ne vesileyle verdiği ortaya koyulur. Ardından Buddha'nın öğretiyi içeren söylevi gelir. Bazen öğreti diyaloglar suretinde sunulur. Suttalar, örnekleri ve benzetmeleri bolca barındırır.
Kimi suttalar anlaşılması kolay bir yapıda iken kimi suttalar içerdiği malumatlar ve kavramlar bakımından karmaşık bir yapı arz eder. Bununla birlikte tüm suttalar öğretici karakterini muhafaza eder. Suttaların kahir ekseriyeti itibarıyla kendi içinde bir bütünlük taşıdığı da belirtilmelidir. Sutta Pitaka'nın muhtevası, Nikaya, koleksiyon adı verilen beş bölüme ayrılır. bir. Daya Nikaya, uzun koleksiyon anlamını taşıyan Daya Nikaya, Sutta Pitaka'nın ilk bölümüdür. Bu bölümde otuz dört uzun sutta yer alır. Daya Nikaya üç kısma ayrılmıştır. Silakkantavada adını taşıyan ilk kısım on üç suttayı ihtiva eder. Bu kısımdaki suttaların ana teması ahlaktır. İkinci kısım Mahavada adını taşır ve on suttadan teşekkül eder. Mahavada'nın en tanınmış suttası Mahaparinibbana Sutta'dır ki Badaha'nın son günlerine dair malumatları ve bu dönemde verdiği söylevlerini içerir. Patikavada kısmı ise on bir suttayı muhtevidir. iki. Mekkaim Nikaya, orta koleksiyon anlamını taşıyan Mekkaim Nikaya, Badaha'nın ve önde gelen öğrencilerinin Sariputta, Ananda gibi yüz elli iki orta uzunluktaki söylevini içerir. Bu suttalar Badaha'nın öğretilerine dair kapsamlı bilgiler sunar. Mekkaim Nikaya ilk ikisi elli, üçüncüsü elli iki suttayı ihtiva eden üç bölüme, Pannasa, ayrılır. Daha sonra bu bölümler kendi içinde onar suttayı kapsayan beşer gruba, Vada, taksim olunur. Üçüncü Pannasa'nın vadalarından biri on iki suttayı içerir. üç. Samyutta Nikaya. Mekkaim Nikaya'ya nispeten daha kısa uzunluktaki sutta metinlerini bir araya getiren bu koleksiyon, ismini muhtevi olduğu suttaların belirli konularla bağlantılı Samyutta olarak gruplanmasından alır. Dolayısıyla Samyutta Nikaya ismi, bağlantılı koleksiyon olarak anlaşılabilir. Samyutta Nikaya kendi içinde beş büyük bölüme ayrılır. Sathavada, Nidanavada, Kandhavada, Salayatanavada, Mahavada. Bu bölümlerde kendi içinde birbiriyle ilişkili konuları içeren Samyutta adı verilen elli altı gruba ayrılır. Samyuttaların isimleri, içerdikleri suttaların bağlantısını, ortak noktasını oluşturan konuya veya kavrama göre verilir. Örneğin Devata Samyutta içinde Devatalarla, tanrılar, ilişkili suttalar. Kosala Samyutta içinde ise Kosala Kralı Pasenadi'nin bahsinin geçtiği suttalar toplanmıştır. elli altı Samyutta grubunun kapsadığı toplam sutta sayısı üç bine yakındır. dört. Anguttara Nikaya. Anguttara Nikaya, artan unsurlu koleksiyon da nispeten kısa uzunlukta suttaları toplar. İsmini, muhteviyatının, suttalarda işlenen konunun artan, uttara unsurlarına, anga, göre gruplanmasından alır. Buna göre Anguttara Nikaya'da sutta grupları birliler, ikililer, üçlüler, on birliler şeklinde düzenlenir.
Toplamda on bir grup vardır ve her bir gruba Nipata adı verilir. Nipatalar ise konu benzerliği taşıyan suttaları barındıran madalardan oluşur. Sözü edilen sisteme göre ilk grubu oluşturan Ekaka Nipata'da birliler, bir unsura dayalı suttalar yer alır. Örneğin Ekaka Nipata Buddha, bir erkeğin zihnini bir kadın görüntüsünden daha fazla meşgul eden tek bir şey dahi bilmiyorum, der. İkinci grubu oluşturan Dukanipata'da ikililer ise iki unsurlu suttalar bir araya gelir. Örneğin Dukanipata Badha, ahmak kişinin iki özelliği, neyden söz eder? Görüldüğü üzere nipatalar artan unsur sayılarına göre art arda sıralanır. Anguttara Nikaya toplamda iki bin beş yüze yakın sutta metnini içermektedir. beş. Kadaka Nikaya, küçük koleksiyon anlamını taşıyan Kadaka Nikaya, Sutta Pitaka'nın beşinci ve son bölümüdür. on beş veya on sekiz bölümlü tasnifleri vardır. Erken döneme ait kimi metinleri içerse de genel itibarıyla bu koleksiyonun muhtevası diğer dört Nikaya'dan daha geç tarihlere aittir. Uzmanlara göre Kadaka Nikaya, en başlarda diğer dört Nikaya'ya dahil edilmeyen bazı suttalardan veya bölümlerden müteşekkil iken süreç içinde eklenen suttalar ile beş Nikaya'nın en hacimlisi haline gelmiştir. Form ve içerik bakımından farklı suttaları bir araya getiren Kadaka Nikaya'da Kadakapata, Demapada, Odana, Itivuttaka, Sutta Nipata, Kataka gibi bölümler öne çıkar. Örneğin Demapada, Tipitaka'nın en tanınmış suttalarındandır. Gelenek tarafından erken dönem Budizm'inin bir başyapıtı olarak görülen Demapada, yirmi altı bölüm dahilinde içerdiği dört yüz yirmi üç kıta ile Buddha'nın öğretilerinin adeta aforizmalar suretinde bir özetidir. Kataka ise Buddha'nın eski doğum hikayelerinin toplandığı bir bölümdür. Burada sunulan beş yüz kırk yedi adet anlatı Budist literatür açısından dikkat çekici bir yapı arz eder. Öte yandan Burma geleneği tarafından Kadaka koleksiyonuna eklenen Milindapanha ise o zamanlar tarafından milattan önce ikinci yüzyıla tarihlenmekte olup Hint Grek kralı Milinda'nın sorularına Budist keşiş Nadasena'nın verdiği cevapları içerir. Eser bu yönüyle farklı bir formu ortaya koyduğu gibi Budist tarih ve felsefe açısından da mühim bir konumu elde eder. Abhidhamma Pitaka Abhidhamma Pitaka, Pali Kanon'un üçüncü bölümüdür. Tarihsel olarak Pali Kanon'a en son eklenen bölümdür. Abhidhamma kavramı literal olarak yüksek, ileri öğreti anlamını taşır. Abhidhamma Pitaka'da Vinaya Pitaka'nın ve Sutta Pitaka'nın ortaya koyduğu doktrinal ve pratik ilkeler sistematik olmasa da detaylı biçimde analiz edilir ve yeniden düzenlenir. Bu koleksiyon bir anlamda Buddha'nın öğretilerinin yorumu mahiyetindedir. Abhidhamma Pitaka, Demasandani, Vibhanga, Dhatukatha, Puggalapannatti, Kathavatu, Yamaka, Pedana ismiyle yedi kitaptan oluşur. Yapısı, muhtevası ve işlevi göz önüne alındığında Abhidhamma Pitaka'nın Badha'dan sonra üretilen bir literatür olduğu açık olsa da gelenek Abhidhamma'yı Badha'ya atfeder. Buna göre Badha, aydınlanmasından sonraki dört hastalık süreçte Abhidhamma'yı formüle etmiş, yedi yıl sonrasında ise üç ay boyunca tanrılar aleminde kalarak bu öğretileri tanrılara açıklamıştır. Bu dönemde her gün kısa bir süreliğine dünyaya dönen Badha önde gelen öğrencisi Sariputta'ya Abhidhamma'yı aktarmıştır. Abhidhamma'da yetkinleşen Sariputta söz konusu öğretileri kabaca şimdiki haliyle Kathavatu hariç altı kitap olarak düzenlemiştir. Geleneğe göre Abhidhamma'nın bölümleri önceki Budhist konsillerinde okunmasına rağmen ancak üçüncü konsilde Budhist kanonun üçüncü ve son pitakası olarak bugünkü haliyle tespit edilmiştir. Tüm bunlarla birlikte Abhidhamma'nın kitaplarından biri olan Kathavatu'nun sözü edilen üçüncü konsile başkanlık eden Moggaliputtatissa tarafından, o dönem mevcut olan Budhist okullar arasındaki ihtilafları çözüme kavuşturmak için kaleme alındığı bilinmektedir. Kathavatu, Pali Kanon'da belirli bir yazara ait olan tek eserdir. Budhist kutsal metinlerin derlenmesi ve yazıya geçirilmesi hakkında bir takım kapalı hususlar varlığını sürdürmektedir. Öncelikle şu ifade edilmelidir ki Badha, öğretilerini ne kendisi kaleme almış ne de öğrencilerine kaydettirmiştir. Dolayısıyla şu an elimizde Badha'ya ulaşan yazılı bir materyal yoktur. Budhist öğretiler dört yüz yılı aşkın bir süre boyunca şifahi, sözlü olarak nakledilmiş, nihayetinde birinci yüzyılda yazıya geçirilmiştir. Sözü edilen sürecin bu denli uzun oluşu tabi olarak Budhist kutsal metinlerin Badha'ya isnadı, muhafazası ve derlenmesi hakkında kimi soru işaretlerini akla getirmektedir. Her ne kadar Vedaların naklinin de işaret ettiği üzere kadim Hint toplumunda şifahi geleneğin güçlü temellere sahip olduğu kabul edilse, üstelik Badha'nın henüz hayattayken ihdas ettiği sandığının öğretiyi taşıma adına kopmaz bir silsile oluşturduğu göz önünde tutulsa dahi söz konusu soru işaretlerinin tümüyle bertaraf edilmesi mümkün gözükmemektedir. Budhist kutsal literatürün derlenmesi ve yazıya geçirilmesi hususunda geleneğe kulak verildiğinde bir dizi malumatla karşılaşılır. Buna göre Badha'nın ölümünün ardından öğretilerinin tutarlı bir biçimde korunması ihtiyacı ortaya çıkmıştır. Bu ihtiyaç keşişler tarafından icra edilen konsillerle giderilmeye çalışılmıştır. Budhist tarihin özellikle ilk üç konsili öğretinin korunması açısından önem arz etmektedir. İlk konsil Badha'nın ölümünden birkaç ay sonra Rajagaha'da düzenlenmiştir. Bu konsilde önde gelen keşişlerden Apali Vinaya'yı, disiplin, Ananda ise Dema'yı, öğreti barındıran suttaları şifahi olarak okuma görevini üstlenmiştir. Dolayısıyla Tipitaka'nın ilk iki bölümü yani Vinaya Pitaka ve Sutta Pitaka, bahis konusu bu ilk konsile dayandırılmaktadır. Çok ileride Buddhaghosa tarafından kaleme alınan Sumandala Vilasini isimli eserde, Abhidhamma Pitaka'nın dahi bu konsile isnat edildiği görülür.
Binaenaleyh gelenek dikkate alınacak olursa Tipitaka'nın tümünün henüz bu ilk aşamada tespit edildiği kabul edilmek durumundadır. Bilahare ilki Badha'nın ölümünden yüz yıl sonra Vesali'de, ikincisi yaklaşık iki yüz otuz altı yıl sonra İmparator Ashoka'nın himayesinde Pataliputta'da düzenlenen iki konsilde, ilk konsilde tespit edilen ve baştan sona okunan kutsal metinler tekrar okunmuştur. Gelenek üçüncü konsilin önemini özellikle vurgular. Zira bu konsilde takriben bin keşiş dokuz ay boyunca çalışmış ve o güne kadar şifahi olarak gelen öğretileri kontrol etmiş ve düzenlemiştir. Bununla birlikte kutsal öğretilerin şifahi surette korunması sürdürülmüştür. Öğretilerin ilk defa yazıya geçirilmesi ancak birinci yüzyılda Seylan'da, Sri Lanka, Anuradhapura'da gerçekleştirilen dördüncü konsil mümkün olmuştur. Burada kutsal metinler Pali diliyle kaleme alındığı için bu tarihten itibaren Budist kutsal metinler için Pali kanon tabiri de kullanılmıştır. Konuya ilişkin geleneksel kabul ana hatlarıyla bu yönde olsa da bilimsel yaklaşımlar Budist kutsal metinlerin kanonizasyon süreciyle ilgili farklı görüşleri ortaya koyabilmektedir. Değerlendirmeler Budha'ya ait en erken öğretilerin Sutta Pitaka'da ihtiva edildiği kanısındadır. Sutta Pitaka'nın mezhepçi tartışmalara neredeyse hiç yer vermediği dikkate alınırsa bu literatürün ikinci konsil itibarıyla fiilen tamama ermiş olduğu söylenebilir. Zira bu tarihten itibaren Budist gelenek içinde mezhepçi oluşumların ortaya çıktığı bilinmektedir. Uzmanlar, Vinaya'nın nispeten daha uzun bir dönemde şekillendiğini düşünür. Bununla birlikte bu bölümün de Budha'nın ölümünden sonraki ikinci yüzyılda tamamlanmış olması muhtemeldir. Zira Vinaya metinleri birinci ve ikinci konsilden haber verirken üçüncü konsilden söz etmez. Dolayısıyla bu metnin ikinci konsil ile üçüncü konsil arasında bir dönemde tamamlanmış olması makuldür. Diğer taraftan üçüncü yüzyıla ait Ashoka kitabelerinde ve hemen hemen aynı döneme tarihlenen Barhut ve Sanchi stupalarının tezyinatında rastlanan Budist kutsal metin nişaneleri, Kataka edebiyatından sahneler gibi. Vinaya Pitaka'nın ve Sutta Pitaka'nın üçüncü konsil öncesi dönemde derlendiğine dair işaretler kabul edilir. Abhidhamma Pitaka'ya gözler çevrildiğinde, uzmanların bu metne en son derlenen bölüm olarak yaklaşmakta kuşku duymadıkları görülür. Bununla birlikte Abhidhamma'nın derlenmesinin üçüncü konsilden çok da sonra olmadığı yönünde fikirler ileri sürülür. Zira söz konusu metnin muhtevasında üçüncü konsilin akabinde Budizm'le tanışan ve Budizm tarihinde fevkalade bir yere sahip olan Seylan'dan hiçbir bahis yoktur. Öte yandan kimi uzmanlar, Budizm'e muhtemel ki tarihindeki en büyük desteği veren İmparator Ashoka'nın isminin bütün Pali kanonda bir kez bile geçmemesini benzer bir kanıt olarak değerlendirir. Buna göre kutsal metnin tümüyle derlenme sürecinin üçüncü yüzyıl öncesinde tamamlanmış olması hiç de muhal değildir.
Derleme süreci hakkında bahsi geçen tartışmalar ortaya koyulurken, kutsal metinlerin birinci yüzyılda Seylan'da yazıya geçirildiği iddiasını güvenilir bulmayan, söz konusu süreci dördüncü yüzyıla kadar öteleyen savlarda dillendirilmektedir. Konuya ilişkin diğer bir husus ise kutsal metnin dili Pali için herhangi bir yazının geliştirilmemiş olmasıdır. Yazıcılar metinleri kayda geçerken kendi ana dillerindeki alfabeleri kullanmışlardır. Yüzyıllar boyunca Güney Hindistan'daki manastırlar Budist öğretimin önemli merkezleri olmasına rağmen, metinlerin ilk kez yazıya geçirildiği döneme veya akabindeki erken dönemlere ait herhangi bir kutsal metin yazması günümüze ulaşmamıştır. Nepal'deki bir manastıra ait olan sekizinci veya dokuzuncu yüzyıldan tevarüs ettiği tahmin edilen bir yazma, bugün mevcut en erken Budist kutsal metin yazması olarak değerlendirilmektedir. Bir asrı geçen süredir başta batılı bilim adamlarının önünü çektiği ilmi çalışmalarda tetkik edilen metinlerin çoğu on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllara aittir. Tüm bunlarla birlikte kutsal metinlerin okunmasını ve kontrolünü merkeze alan Buddhist Council geleneği son dönemlerde de devam etmiştir. Bu anlamda bin sekiz yüz yetmiş birde Mandalay'da, Myanmar, düzenlenen beşinci Konsil'de ve bin dokuz yüz elli dört ila bin dokuz yüz elli altı yılları arasında Yangon'da, Myanmar, düzenlenen altıncı Konsil'de Budhist kutsal metinler baştan sona okunmuş ve tasdik edilmiştir. Theravada geleneği çerçevesinde teşekkül eden ve Budist kutsal metinlerin esasını oluşturan Pali Kanon'un muhtevası, derlenmesi ve kayda geçirilmesi yönündeki malumat ana hatlarıyla bu şekilde iken, Mahayana kanonu üzerine benzer bir malumat ortaya koymak için daha etraflı bir çalışma ve daha başka bir zemin gereklidir.